Galatasaray'dan sol genç yıldız. Galatasaray, Molde forması giyen 19 yaşındaki Norveçli sol bek Matias Bjørtoft'u kadrosuna katmak istiyor. Bu sezon genç yıldız adayının maçlarını yerinden takip eden sarı kırmızılılar Molde oyuncunun menajeriyle görüşmelerini sürdürüyor. 19 yaşındaki sol için kulübü Molde 3 milyon euro bonservis talep ediyor. Matias Fjörtöftü Galatasaray dışında birçok Avrupa kulübü de takipte. Molde altyapısında futbolu başlayan Matias Fjordov Lovic, Norveç U17 ve U19 takımlarında da forma giydi. Geçen sezon Norveç liginde şampiyon olan genç yıldız 13 maçta forma giymişti. 600 bin euro piyasa değeri olan bir oyuncu ayrıca stoper olarak da görev yapabiliyor. Fjordov'un kulübü Molde ile 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Dünya Devi'nin Yıldızı Galatasaray'a. Sezon başında Fransız devi Paris Saint Germain'den Mauro Icardi kadrosuna katan Galatasaray bir transfer için daha girişimlere başladı. Sarı Kırmızılılar Fransız devi PSG'nin yıldızı Renato Sanchez için harekete geçti. Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, PSG yetkililerine 25 yaşındaki futbolcunun transfer koşullarını sordu. Galatasaray'ın ilgilendiği Portekizli oyuncu Renato Sanchez futbola Benfica altyapısında başladı. Benfica'nın A takım seviyesine yükseldikten sonra dikkatleri üzerine çekmeyi başaran Renato Sanchez, 2016 yılında Alman Divi Bayern Münih'e transfer olmuştu. Alman ekibinde istenilen performansa ulaşamayan yıldız futbolcunun sonraki adresi ise İngiliz ekibi Swansea oldu. Swansea ile kiralık sözleşmesinin bitmesiyle yeniden Bayern'e dönen oyuncu bu kez de Fransız ekibiyle kiralandı performansı performansıyla yeniden futbol dünyasında gündem haline gelen 25'lik Portekizli. Dünya devi Paris Saint Germain'in yolunu tuttu. Şimdilerde PSG ile yollarını ayırması beklenen Sanchez merkez orta sahanın yanı sıra 10 numara pozisyonunda ve orta sahanın sağında da görev yapabiliyor. Galatasaray'dan Mauro Icardi bombası. Galatasaray'da sıcak transfer gelişmeleri yaşanıyor. Bu sezon şampiyonluk ipini göstermek isteyen Galatasaray, kadrosunu daha da güçlendirmek için harekete geçti. Özel hayatındaki sorunları çözdükten sonra sahaya odaklanan Mauro Icardi mükemmel performansıyla fark yarattı. Derbilerde Beşiktaş ve Fenerbahçe attığı gollerle taraftarın kalbine giren Arjantinli forvetin kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve satın alma opsiyonu bulunmuyor. Galatasaray cephesi Icardi ile devam etmeyi çok istiyor ve Paris Saint Germain masaya oturmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı yönetimin pazarlıklarda en önemli kozuysa Icardi'nin kendisi olacak. Yıldız futbolcunun Galatasaray'da çok mutlu olduğu ve Paris Saint Germain tarafından kolaylık isteyeceği ortaya çıktı. Yakın çevresine Galatasaray'ı kendimi en rahat hissettiğim kulüp olarak tanımlayan Icardi, Sarı Kırmızılı taraftarların kendisine gösterdiği sevgiden çok memnun. Tribünlere hayran olduğunu her fırsatta söyleyen direğimli futbolcu ayrıca İstanbul'da yaşamaktan çok keyif alıyor ve kariyer planını Galatasaray'a göre yapıyor. Galatasaray'dan Forvet'e OKK hamlesi. Galatasaray'da golcü operasyonu resmen başladı. Seri var, Forvet hattını güçlendirmek için kolları sıvadı. Erden Timur operasyonla bizzat ilgilenirken Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de transferler için çok ciddi bir çalışma yaptıklarını ve önemli takviyeleri imza atacaklarını müjdeledi. Cumhuriyet'in 100. yılında mutlaka şampiyon olmak isteyen Galatasaray'da öncelikli hedef takıma önemli katkı sağlayacak oyuncularla anlaşmak. Sarı Kırmızılılar çalışmalarını bu doğrultuda sürdürürken İtalyan basınından Futto Mercato ve Galatasaray'ın Başakşehir forması giyen Stefano Kaka ile ilgilendiğini belirtti. Habere göre Mario Balotelli sonrası gol bölgesinde sıkıntı çeken Adana Demirspor'da sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan OKaka'yı kadrosuna katmak istiyor. Mario Icardi'den çok memnun olan Jimbo, dünya yıldızının arkasını da OKaka ile doldurmaya çalışacak. Galatasaray'dan Cho Gui sung hamlesi Cumhuriyet'in 100. yılında alınacak şampiyonluğu hem Türkiye'nin en başarılı takımı olarak hem de maddi çerçevede çok önemseyen Galatasaray'da transfer operasyonu devam ediyor. Sarı-kırmızılılarda forvet altı için gündeme gelen son isim uzak doğudan. Daily Record, İskoç temsilcisi Celtic'in kadrosuna katmak istediği Güney Koreli forvet çoğu Gui Sungla Galatasaray'ın da ilgilendiğini belirtti. Sungla daha önce Fenerbahçe'nin de ilgilendiği belirtilmişti. 1998 doğumlu Cho Kwisung çocukken defansif orta saha oynarken 2017'de forvet pozisyonuna geçince kendini göstermeye başladı ve Kore Ligi'nde çıktığı 35 maçta 21 gol atıp 5 de asist yaparak dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Dünya Kupası'nda da Güney Kore'nin Gana'ya mağlup olduğu karşılaşmada oyuna sonradan girerek üst üste attığı iki golle dikkatleri üzerine çeken 24 yaşındaki oyuncu dev turnuva sırasında verdiği bir röportajda. Hava topları çok iyi olduğum bir konu ama bence savunmada yaptıklarım da benim önemli bir gücüm. Takım defansına ön alanda yaptığım pres ve savunmayla önemli bir katkı sağlayarak diğer pozisyonlardaki arkadaşlarımın yükünü azaltmaya çalışıyorum. ''Bunu yapmak bazen zor olsa da ön plana çıkan bir özelliğim olarak görüyorum.'' ifadelerini kullanmıştı. Galatasaray Carlos Vinicius'un peşinde En az bir golcü transferi yapmayı hedefleyen Sarı Kırmızılılarda gündeme flash bir isim geldi. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Fulham'ın formasını giyen Carlos Vinicius'la temasa geçildiği öğrenildi. Teknik ekibin listesinde ilk sıralarda yer alan 27 yaşındaki oyuncu için görüşmeler başladı. Brezilyalı forvet bu sezon 11 maçta görev aldı. 27 yaşında ve 1.90 boyunda olan Carlos Vinicius daha önce de Sarı Kırmızılı ekibin gündemine gelmişti. Teknik kapasitesi yüksek ve hava toplarında da etkili bir isim olan Brezilyalı Santrafor'un güncel piyasa değeri 5 milyon euro civarında. Ancak Vinicius 2019 yılında 17 milyon euro karşılığında Napoli'den Benfica'ya transfer olmuştu. Sol ayaklı bir santrafor olan Carlos Vinicius daha önce Benfica, Tottenham, Napoli ve Monaco takımlarında da forma giymişti. Lucas Torreira İtalyanların kıskacında. İtalyan basını sarı kırmızılıların sezon başında kadrosuna kattığı Lucas Torreira'nın Lazio ve Milan'ın transfer listesinde yer aldığını özellikle de Mauricio Sarri'nin çalıştırdığı Lazio'nun Torreira'yı kadrosuna görmeyi çok istediğini yazdı. Ancak yönetim Okan Buruk'un planlarının önemli bir rolü olan 26 yaşındaki futbolcunun ayrılmasına sıcak bakmıyor. Uruguaylı orta saha için ilk etapta belirlenen bonservis bedeli 15 milyon euro oldu. Bu sezon sarı kırmızılılarda oldukça iyi bir performans sergileyen 26 yaşındaki Torreira, yaz transfer döneminde 6 milyon euroluk bonservis bedeliyle İngiliz devi Arsenal'den transfer edilmişti. Galatasaray, 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan Lucas Torreira'yı satmak istemese de 15 milyon euroluk bir teklif evet diyebilir. Özellikle İtalyan basınında Lazio'nun 12 milyon euroya bu transferi bitirmeye çok yakın olduğu da gelen bilgiler arasında.